Uçuş ağını geliştirmeyi sürdüren Türk Hava Yolları bir dizi yeniliği de hayata geçiriyor. Milli Havayolu Amerikalı oyuncu Morgan Freeman'ı marka yüzü olarak belirledi. Aynı zamanda pilot olan ünlü oyuncu ile çekilen reklam filmi 800 milyon kişi tarafından takip edilen 5 Şubat'taki Super Bowl finalinde yayınlanacak. Öte yandan Havayolu kalkış ve inişte kullandığı müzikleri de değiştirdi. Hazırlanan müzikler Mesut Kahramanoğlu ile Serkan Çağrı'nın ortak eseri. Uçak içindeki ekranlarda müzikle birlikte İstanbul görüntüleri de yer alacak. Kalkış öncesindeki Motif 313 adını taşıyan eserle yolcuların rahatlatılması hedefleniyor. İnişte ise ritimleri daha canlı Fresh adı verilen parça yayınlanacak. Türk Hava Kuvvetleri'nin akrotimi Solo Türk 2017 sezonuna hazır. Dünyada F-16 savaş uçağı ile gösteri yapabilen sayılı akrobasi timlerinden biri olan Solo Türk uçuş ekibinde gösteri pilotları Hava Pilot Yüzbaşı Erhan Günar ve Hava Pilot Yüzbaşı Serdar Doğan yer alıyor. 2017'de yurt içinde 100'ün üzerinde gösteri yapacak olan Solo Türk, yurt dışında 22 ülkedeki toplam 130 farklı yerden davet aldı. Amerikalı imalatçı Boeing'in en yeni tek koridorlu uçağı 737 MAX, yılın 3. çeyreğinde planlanan ilk teslimatı öncesinde test çalışmalarını sürdürüyor. Uçağın kaygan pist testi Montana'daki Glasgow üssünde gerçekleştirildi. 737 MAX, ıslak pist koşullarını simüle etmek için dökülen 11.356 litre suyun içinden geçti. Uçabilirlik sertifikası için gerekli olan bu testler, 737 MAX'ın yeteneğini göstermesi açısından oldukça önemli. İmalatçı, 737 MAX için bugüne kadar 65 müşteriden 3098 sipariş aldı.